Hepinize merhabalar sevgili izleyicilerimiz. Evet, MasterChef Türkiye 2024'te bu akşam büyük ödül oyunu oynandı demiştik ve bildiğiniz gibi takımlar yarıştı. Kırmızı takım büyük ödül oyununu kazandı ve kırmızı takım yarışmacıları ise büyük ödülü kazanmak için bir yarış daha yaptılar, tatlı yaptılar ve en başarılı tatlıyı yapan isim büyük ödülün sahibi oldu. Öncelikle şeflerin en beğendiği ve öne çağrılan 4 tabak Beyza, Emre, Şirin ve Zübeyde'ydi. Bu 4 isimden şeflerin en beğendiği tabağı yaparak ilk ödül oyununu kazanan ve büyük ödül olan 100 bin liranın sahibi olan isim Beyza oldu. Beyza'yı tebrik ediyoruz. Beyza çok mutlu olduğunu söyledi. Özellikle şeflerden güzel sözler duymanın kendisi için çok iyi olduğunu söyledi ve hiçbir eğitim almadan buraya kadar gelmesinin büyük bir başarı olduğunu söyledi ve ödülü de annesine armağan edeceğini söyledi. Biz de Beyza'yı tekrardan tebrik ediyoruz ve diğer gelişmeler için bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.